Gol demek istiyoruz artık.
Ver dışarı, dışarı. Selçuk'um dışarı ver.
Hakem çekil oradan. Direkt içeriye bir korner. Bu sefer korner. Evet.
Abi çok güzel yer. Böyle kullanılmaz ya.
Bizim Emre orada bekliyor ya. Gelişine bir çaksa.
Dışarı değil mi? Ben de onu dedim sana.
Evet.
Yerden değil mi?
Yani hakem önündeydi ama çekilirdi hakem ya.
Evet, aynen.
Selçuk korner atışını kullanıyor.
Hadi abi, hadi abi ya.
Haydi Selçuk.
Hadi Selçuk ya.
Artık mücadelede 85. dakika. Bir gol!
Gol! Gol, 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 gol!
Attı Hakan Balta attı.
Hakan, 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 Hakan!
Hakan Balta attı. Harika. Oh be. Oh be. Harika.
Müthiş gol! Şampiyonluk yolunda ayağa kalktı bütün herkes.
Zamanlama muhteşem. Muhteşem.
Gol! Gol!
Muhteşem. Dakika 85.
Gol! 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 Herkes geldi, herkes.
Vallahi gol.
Muslera geldi, yedekler geldi, taraftar geldi. Herkes.
Şampiyonluk geliyor, şampiyonluk. Bu gol şampiyonluğun habercisi.
Yeter ya, kaç dakikadır yatıyorlar Gaziantep'te oyuncular.
Haydi. Harikasın Hakan Balta.
Al sana 200. gol.
Hakan Balta.
Hakan Balta.
Kimse tahmin edememiştir ha.
Evet.